Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlere çok güzel bir araba tanıtacağım ve bu arabayı yarış yaparak bedava alabilirsiniz kardeşlerim. Bildiğiniz 5 yarış veriyor. Bu 5 yarışı geçersiniz bu araba sizin oluyor. Hangi araba olduğunu size göstereceğim. Öncelikle şöyle göstereyim kardeşlerim. Hemen şöyle aşağılara doğru inelim arabamız. Evet görüyorsunuz arabamız şu arkadaşlar. Normalde fiyatı 885.000 fiyatı görüyorsunuz. Bunun kırmızı renginden bakın. Kırmızı rengi var arkadaşlar. Ve adamlar bu arabayı bu şekilde sokmuş ve şu anda çarkta dediğim gibi satıyorlar. Çark dediğim şey yani yeni gelen şu araba modifiye yapıyoruz ya, orada arkadaşlar arabayı görüyorsunuz. Şu anda bunu orada bedavaya alabiliyorsunuz. Arabayı hemen oraya götürelim, biraz modifiyesini yapalım ve oradaki arabayı da size göstereyim. Aynısı zaten bu arabanın. Onu da size bir göstereyim kardeşlerim. Hemen hızlı bir şekilde gidiyoruz. Araba bayağı hızlı, muhteşem biraz sürdüm. Bayağı muhteşem ve dönüşte de çok sağlam. Fren konusundan tam olarak nasıl bir bakayım. Fren konusunda da bayağı iyiymiş kardeşlerim. Hemen bu arabayı içeriye soktuktan sonra o arabayı da size göstereceğim dediğim gibi. Hemen içeriye girdik ve indik arabadan. Şimdi hızlı bir şekilde bir gidiyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz araba zaten buradan görünüyor. Arabanın etrafında toplanmışlar. Evet görüyorsunuz arabanın etrafında toplananları ve arabamız bu arkadaşlar. Bu arabayı yarış yaparak alabilme ihtimaliniz var. Hemen şurada yarışı da size göstereyim. Bu yarış nasıl yapılır onu arkadaşlar bilen arkadaşlara söylesin arkadaşlar. Hemen şuraya girdiğiniz zaman şurada işte diyor ki görüyorsunuz 5 yarış yapın bu arabayı alabilirsiniz diye. Bu arabayı bedava sizin olabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şöyle bir gidelim arabamızı modifiye yapalım. Çok fazla beklemeden zaten arabanın modifiyesi bayağı çok olduğunu düşünüyorum. O yüzden hemen arabamızı modifiye yapacağız. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Kuş mu bu? Evet hemen arabamızı modifiye kısmına geçtik. Biraz içeride yaptıktan sonra biraz içeride kaydıracağız. Ondan sonra biraz dışarı çıkacağız. Bir bakalım neler yapacağız. Tam olarak söyleyemedim. Çok heyecanlıyım çünkü arabayı gerçekten muhteşem olacağını. Ben bu tarz arabaları çok seviyorum arkadaşlar. Umarım sizler de seviyorsunuz. Öncelikle dediğim gibi armasını yapıyoruz. Ondan sonra brekesini yapıyoruz. Brekesini yaptıktan sonra bumperes kısmını yapıyoruz. Bumperes kısmını yani şöyle ön tamponlarını yapacağız. Ön tamponlarını isteyen böyle yapsın, isteyen öyle yapsın. Ben böyle yapacağım arkadaşlar. Bunu da şöyle yapacağım. Arka kısmını da yaptıktan sonra şu seçeneği yani hız seçeneğini yükselttik. Şimdi şuraya bir bakalım arkadaşlar. Bunlar çok abartılı değil mi ya? Tamam da bu böyle çok abartılı abi. Ben böyle egzoz sevmiyorum. Ama sevenler yapabilir tabii ki. Ben sevmiyorum abi bu tarz şeyler. Bakar mısın? Çok abartılı ya. Yani önünü komple kapatıyor. Çok abartılı. İsteyen yapabilir tabii ki. İsteğe bağlı gerçekten bu araba yapılıp yapılmayacağı. Şunu yapalım. Bu güzelmiş.
Bunu da yapalım. Şunu bırak. Yapmak istemiyorum onu. Burada ışık konusunda kırmızı yapabilirsiniz. Ben çünkü kırmızı yapacağım arabamı. O yüzden ışığım da kırmızı olsun. Alt neonları da kırmızı yapacağım. Tamam. Arabam kırmızı olacağı için. O yüzden arkadaşlar. Şunu şöyle bırakacağım zaten. Şöyle kalsın. Böyle daha çok yakışmış arabaya gerçekten. Tamam, bunu biraz değiştirdim. Plakasının rengini değiştirdik. Ve arabanın rengini büyük ihtimalle böyle kalacak. Bu da böyle kalacak. İç rengini biraz parlattık. Grileştirdik. Güzel. Gri güzel arkadaşlar. Yani farklı bir renk yapmanın bir anlamı yok. Arabanın içi gerçekçi görünsün. Yani şunları da takabilirsiniz. Bir yarış arabası zaten bu. Roflara bir bakalım. Bunu takmama gerek yok. Nefret ediyorum bu tarz şeylerden. Tamam, bunu da taktık. Şimdi supiyerleri takalım. Tamam, bunu takabiliriz. Bakalım başka bir şey var mı? Yok. Bu iyidir. Tamam, bunlar da iyi. Aşağı indirdik güzelce. Tamam. Turbosunu ekledik. Tamam, süper. Şimdi tekerleklerini ekleyeceğiz arkadaşlar. Buna nasıl bir tekerlek yakışır acaba? Buna tam olarak nasıl bir tekerlek yakışır? Hemen şöyle bir göz atalım arkadaşlar. Şöyle bir tekerlek yakışır mı? Yok, bu yakışmadı. Şu güzelmiş bence. Biraz daha bakalım. Tam olarak şu tekerlek daha güzel gibi görünüyor şu. Yani öteki tekerlekler hoşuma gitmedi. Şunu yapacağım. Tamam, jantları beyaz olsun. Biliyorsunuz her yeri farklı renkler ama jantları beyaz olmazsa olmaz bence. Tamam, bir kısım geriye çıkalım. Gri yapalım. Fazla siyahlaştırmam. Çok siyahlaştırdığım zaman kendimi içinde göremiyorum arkadaşlar. O yüzden fazla siyah yapmıyorum. Bilginiz olsun. Sırf kendimi göremediğim için yapmıyorum zaten. Şöyle içeriye gireceğiz bir dakika. Abo, neden geri geldik? Zaten burada işimiz bitmişti. Böyle oluyor bazen arkadaşlar. Gerçekten yapacak bir şey yok. Hemen şimdi öncelikle arabayı süreceğiz biraz. Ondan sonra dışarı çıkacağız. Bilginiz olsun. Biraz burada süreceğiz. Ondan sonra dışarı çıkacağız. Burada fren sistemlerine bakacağız. Dönüş sistemlerine bakacağız. İçeride zaten biliyorsunuz bunları hepsine bakabiliyoruz. Araba bayağı muhteşem arkadaşlar. Gerçekten denildiği kadar var araba. Bakın arkadaşlar. Dönüşlere bakın. Uy, bakın. Of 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 of, efsane dönüş yapabilirdik orada ama çarptık maalesef. Araba bayağı efsane hızlı. Üf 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 üf.
Araba güzel ya. Muhteşem görünüyor gerçekten. Hız konusunda da iyi. Dönüş konusunda gayet iyi. İyi dönüyor bakayım. Fren konusunda biraz sıkıntılı. Biraz daha iyi yapabilirlermiş frenini. Ama araba gerçekten iyi arkadaşlar. Orada çıkarmanıza değer. Uf. Kaydırıyorduk ve vuruyorduk. Az önce gördünüz. Ama bayağı iyi dayandı araba. Of. Evet dostlar, şimdi arabayı dışarı çıkartacağız. Bakalım dışarıdan nasıl sürüş yapacağız. Hemen şu arabayı birazdan dışarı çıkartıyoruz. Hemen şurada bir dakika arkadaşlar. Tam olarak neredeyiz? Şurada mıydı? Kapı nerede? Kapıya bir gidelim. Arabayı dışarı çıkartacağım. Evet, tam olarak arabamız burada, dışarı çıkartacağız şimdi. Şöyle of, geri içeri girdi. Tamam, buradan çıkartacağım arkadaşlar. Burnum kaşınıyor ya çok kötü bir şekilde sabahtan beri. <laughs> Arabaya tekrar binelim. Y harfi. B harfi dışarı çıkartalım. Tamam. Şununla oynuyorum arkadaşlar. Merak eden olursa söyledim. Evet, arabamızı şu anda burada sürüyoruz. Hızlı bir şekilde. Bayağı muhteşem ya araba. Hız konusunda üstüne tanımam. Güzel araba gerçekten. Üf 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 üf. Arabada çizik yok lan. Var da birazcık. Araba dayanıklı bayağı ama cam pert. Cam pert olmuş abi. Bak üstüme sürüyor ya, üstüme sürüyor ya. Araba üstüme üstüme geliyor ya. Üstüme üstüme geliyor arkadaşlar, anlayamıyorum bazen bu salakları. Gerçekten üstüme üstüme sürüyor adam. Yolumdan gidim gene üstüme sürer.
Az önce adamın yoluydu ama yapacak bir şey yok. Ben geçecektim. Evet, burada basacağız arabamla. Bakalım nasıl olacak. <gasps> Ne oldu lan? Ne oldu baba? Valla ne olduğunu anlamadım arkadaşlar açıkçası. Bir baktım düştüm. Galiba yanlışlıkla farklı bir tuşa bastık abi. Olabiliyor böyle şeyler, bazen oluyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi arabamızı burada sürüşünü gerçekleştireceğiz. Bakalım nasıl bir araba olduğuna. Hemen burada bir kanaat getireceğiz. Ondan sonra farklı işler yapacağız. Hemen bir gidelim hızlıca. Vay. Lan bu ağacı buraya kim koymuş? Buraya bu ağacı kim koymuş baba ya? Lanet ağaç. Bir geçmemize izin vermedin. Köpek ağaç. Evet, biraz böyle sürüş yapacağız arkadaşlar. O yanlış yere girdik abi. Çık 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 çık, yanlış yere girdik. Niye? Ne oldu? Ne yaptım, hepiniz bağırmaya başladınız GTA'dakiler. Bir şey yapmadım be diye bağırıyorlar. İki dönüş yaptım arabayla ha. Araba gayet hoş arkadaşlar. Oy! Baba, ben bu işten bir şey anlamadım. Galiba sıkıntı var. Videoda burada videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, ücretsiz bir şekilde bize abone olmayı, destek çıkmayı unutmayın. Selam Zenci Hanım. Oy. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Bay bay.